Merhaba, Finlandiya'nın Lahti şehrinden hepinize selamlar. Bugünkü videomun konusu Finlandiya'da nasıl iş bulunur? Videoma geçmeden önce kanalıma abone olarak emeğime karşılık verebilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Finlandiya'da nasıl iş bulunur? Eğer Finlandiya'da iş arıyorsanız açık olan iş ilanlarını araştırın. Kendinize bir ağ kurun. Bilgi ve becerilerinizi belli bir seviyede tutun ve ilginizi çeken iş yeri ve firmalarla doğrudan iletişime geçin. Ayrıca Fince ve İsveççe öğrenmek de avantajınıza olacaktır. İş ilanları. İnternetteki iş ilanları sayfalarından, gazetelerden veya sosyal medya hizmetlerinden, örneğin Facebook, LinkedIn gibi iş ilanlarına bakın. Arama motorunun arama satırına avoimet työpaikat yazarsanız iş ilanları sitelerine ulaşabilirsiniz. Örnek olarak İşkur'un internet sitesi, Jobs in Finland, F I İngilizce internet iş ilan sitesi gibi sitelerden iş arayabilirsiniz. Çevre oluşturun. Bilgi ve becerilerinizi muhafaza edin. İş ararken çevrenizin size yararı olacaktır. Çevrenizi tespit edin ve çevrenizden faydalanın. Öğretmenleriniz, okul arkadaşlarınız, tanıdıklarınız, eski iş arkadaşlarınız ve patronlarınız da çevrenizin bir parçası olabilir. İş ararken başkalarından tavsiyeler alın ve iş başvurusunu yapmak için yardım isteyin. Ayrıca kendi çevrenizden size iş olanakları hakkında bilgi verecek ya da sizi önerecek birileri var mı düşünün. Aktif olun. Becerilerinizi muhafaza edin. Kendi alanınızın etkinliklerini ve haberlerini takip edin. Tamamlayıcı eğitimlere katılın. Ayrıca bilgi ve becerilerinizi geliştirin. Çevrenizi muhafaza edin ve genişletin. Kısa iş ilişkileri ve stajlar bile çevrenizi genişletmenize yardımcı olabilir. Kendi alanınızın meslek etkinliklerine katılın. Gönüllü iş yapın veya mentor faaliyetlerine başvurun. Gönüllü çalışmanın işsizlik güvencenizi etkileyebileceğini dikkate alın. Gönüllü iş hakkında daha fazla bilgiyi internet sitelerinden bulabilirsiniz. Fince veya İsveççe öğrenin. Dil bilirseniz daha kolay iş bulur ve Finlandiya toplumunda işlerinizi halledebilirsiniz. Fince ve İsveççeyi çeşitli kurslarda ya da kendi kendinize internetten öğrenebilirsiniz. Dil öğrenmek hakkında daha fazla bilgiyi gene internet sitelerinden bulabilirsiniz. İş ararken sosyal medyadan faydalanın. Facebook ve LinkedIn gibi internet sosyal ağı hizmetleri iş aramak için iyi araçlardır. Birçok işveren Twitter'ı iletişim kanalı olarak kullanır. Bu hizmetlerden açık iş yerleri hakkında bilgi arayabilir ve kendi meslek çevrenizi oluşturabilirsiniz. Sosyal medya aracılığı ile kuruluşların faaliyetleri hakkında önemli bilgiler ve farklı sektörlerin güncel konuları hakkında bilgi edinebilir ve sohbetlere katılabilirsiniz. İşveren ile doğrudan iletişime geçin. İlgilendiğiniz kuruluşlarla doğrudan iletişime geçip açık iş pozisyonları var mı diye sorabilirsiniz. Açık iş pozisyonlarının çoğu saklıdır. Bunlar açık iş ilanlarında gözükmez ve işverenler çalışanları kendi çevrelerinden ararlar. Doğrudan işverene telefon edebilir ya da e-posta yoluyla açık iş başvurusu gönderebilirsiniz. Çoğu kez açık iş başvurusu şirketin internet sayfalarından da gönderebilirsiniz. İş aracılığı hizmetleri, istihdam hizmetleri sunan bir şirket aracılığı ile de iş arayabilirsiniz. İş kısa zamanlı olabilir ama bu şekilde faydalı tecrübeler edinebilir ve çevrenizi genişletebilirsiniz. Şirket ile sözleşme yapıldıktan sonra bu şirket sizi başka bir işverene gönderir. Bu tür bir şirket aracılığı ile daimi bir işte bulabilirsiniz. Serbest çalışan ya da girişimci olarak iş yapın. Serbest çalışma kalıcı bir iş ilişkisi olmadan birçok çalıştırana iş yapmak anlamına gelir. Vergi işleri ve emeklilik ödemeleri konuları ile serbest çalışanın kendisinin ilgilenmesi gerekir. Faturalandırma hizmeti aracılığı ile şirket kurmaya gerek kalmaksızın fatura kestirebilirsiniz. Buna hafif girişimcilik denir. Kendi şirketinizi de kurabilirsiniz. Şirket kurmak hakkında bilgileri gene internet sitelerinden edinebilirsiniz. Serbest ya da girişimci olarak çalışmanın işsizlik güvencenizi etkileyebileceğini dikkate alın. Çalışma ve Ekonomik Kalkınma Bürosu ile belediyelerin istihdam hizmetleri iş arama konusunda destek sunmaktadır. Çalışma ve Ekonomik Kalkınma Bürosu yani T E Bürosu'ndan ve bağlı bulunduğunuz belediyenin istihdam hizmetlerinden iş arama, açık iş pozisyonları ve okullar hakkında bilgi alabilirsiniz. İşiniz yoksa ya da işsiz kalırsanız en geç ilk işsizlik gününde T E bürosuna kayıt yaptırın. Daha fazla bilgi için T E bürosunun internet sitesinden alabilirsiniz. T E hizmetlerinin internet hizmeti üzerinden en yakın T E bürosunda yani İşkur bürosundan veya telefon üzerinden iş arayan olarak kayıt yaptırabilirsiniz. Nasıl kayıt yaptırabileceğiniz hangi ülke vatandaşı olduğunuza bağlıdır. Telefon üzerinden kayıt sadece daha önceden İşkur Bürosu üyeliğiniz varsa mümkündür. Bu durumda İşkur'a kaydınız varsa mümkündür. Bu durumda nerenin vatandaşı olduğunuzun önemi yoktur. Daha fazla bilgi için gene İşkur'un internet sitesinden alabilirsiniz, edinebilirsiniz. İşsiz ve iş arayansanız sizinle uyum sağlama planı ya da iş edinme planı yapılır. İşsizlik ödeneğini yarı zamanlı olarak çalışıyor olmanız durumunda almanız da mümkün olabilir. Bu duruma göre değerlendirilecektir. İşsiz bir iş arayan olarak hangi hizmetleri alabilirsiniz? Meslek eğitimi, uyum sağlama eğitimi, eğitim denemesi, iş denemesi, maaş destekli iş, işe hazırlık ve meslek seçimi ve kariyer rehberliği. Uyum sağlama eğitimi. Finlandiya'ya henüz taşındıysanız ve uyum sağlamak için desteğe ihtiyacınız varsa İşkur bürosu veya belediyenizin istihdam hizmetleri aracılığı ile uyum sağlama, entegrasyon eğitimine katılabilirsiniz. Uyum sağlama eğitimi Fince dil eğitimini, başka dersleri ve iş denemesini içerebilir. Kendiniz de eğitim yeri arayabilirsiniz. Eğitime başlamadan önce İşkur bürosu veya belediyenizin istihdam hizmetleri ile konu üzerinde anlaşmanız gerekir. Ohjaamot nokta fi sitesinde otuz yaşından gençseniz iş eğitimi ve günlük hayatın diğer konuları hakkında da bilgi alabilirsiniz. Bugünkü videomun da sonuna geldik. Kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olarak emeğime karşılık verebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın, güvende kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.